Merhaba arkadaşlar, ben Merve ve kanalıma hoş geldiniz. Hava fena böyle soğudu mu diyeyim sizlere. Yani aslında yaz gelmişti. Hatta ben yazlıklarımı çıkarmıştım bile. Şu an niye böyle oldu anlamadım. Neyse şimdi birazcık balkondayım temiz hava almak için. Çünkü bugün o kadar yağmurlu ki dışarı bile çıkamıyoruz. O nedenle dedim ki birazcık balkonda hava alayım. Kargom gelmiş bu arada. Büyük ihtimal balkona birkaç bir şeyler sipariş vermiştim. Onlar gelmiştir. Birazdan onları almaya gideceğim postaya. Hatta sizleri de götüreyim direkt yanımda. Sonra bir balkonu dekorlayayım diyorum. Ama onu bugün mü yaparım, yarın mı yaparım emin değilim. Çünkü hava çok e, bozdu ve sizlere son bir balkonumu göstermek istiyorum. O kadar güzel, şirin ve güzel yani oldu ki böyle e, siyahlı, beyazlı, daha doğrusu siyahlı, kremli ve kırmızılı yaptım. Birazcık böyle arkadan da görünüyor. Şu an birazcık dağınık ama toparlayacağım. Zaten silip süpürdük ve bir tık böyle dekorlayacağım. Sonra sizlere bu videoda göstereyim artık diyorum. Bayağıdır e, matcha içmemiştim. O nedenle dedim ki şimdi bir matcha yapayım kendime, hem de edit yapacağım yarınki videosu için. Birazcık keyif yapalım. Televizyon bakalım, matchamızı içelim şöyle soğuk bir şekilde. Kalktım bu arada, bugün ben uyanamadım arkadaşlar bir türlü. Duşumu aldım, çayımı içtim. Halen uyanamadım yani. Hava böyle kapalı, basınç, yağmurlu, soğuk olunca insan böyle ev modundan çıkamıyor. Neyse çıkacağız yani mecbur. Çünkü e, postamı almaya gideceğim. Şöyle bir saçlarımı yaptım. Bilmiyorum, ben böyle saçlarımı makyaj yapınca böyle tamam yani günüm süper geçiyor. Ama bugün makyaj yapmadım yani şu an aşırı e, doğal halimle karşınızdayım. Çıktım şimdi hemen bir postaya gidiyorum. Normalde biz bak bu arada postayı kapının önüne bırakıp gidiyorlar. Bu büyük ihtimal yeni bir çalışan, yani dört senedir böyle bir şey de yaşamadım. Kağıt bırakmışlar, gidip almam lazım. Onun haricinde bir tane iade kargom var. Beyaz uzun pantolonlar sipariş vermiştim. İki taneydi galiba H and M'den ama e, renkleri gerçekten istediğim gibi gelmedi. O nedenle onlar geri gidecek. Onun haricinde bir kısa Müller'e gideceğim. Ensar'a akıtmayan bir biberon lazım arkadaşlar. Philips'inkini kullandık. Şu an e, Twist Shake'inkini kullandık ve hepsi akıtıyor. Yani akıtmayan bir tane su e, biberonu şişesi lazım. Akıtıyor derken tabii ki de düz durduklarında akıtmıyor ama e, çantada yamuluyor yani o su şişeleri normalinde ve yamulduğu için de benim çantalarda çünkü özel bir göz yok Ensar'ın biberonu için. Full akıtıyor böyle ters durduğu zamanlar ve Ensar da özellikle ters koyuyor çünkü akıttığını da biliyor. O nedenle bir akıtmayan su şişesi bakacağım. Umarım vardır bir tane. Böyle en uygunlarından bir alacağım. Şimdi markalılardan denedik, hepsi akıttı. Bir de böyle uygunlarından deneyeyim. Hani bazen olur ya böyle uygunlar akıtmaz veya iyi olur da ücretli veya pahalı olanlar iyi olmaz. O nedenle bir de öyle denemek istiyorum. Ben bir de yoldayken bir konuya daha değinmek istiyorum arkadaşlar. Bu C vitamin serumunu soruyorsun işte Garnier'ın nasıl diye. Instagram'dan yazanlar oldu. Bir de YouTube yorumlarda da bir iki tane okudum.
Arkadaşlar genel olarak çok güzel. Mesela ben onları gece daha çok kullanıyorum yapmadan önce, bir de böyle bir freshlik veriyor ve sabah kalktığınızda halen nem oranı çok yüksek. Nemli bırakıyor. Yani sabah kalktığınızda halen sanki bu ürünü yeni sürmüşsünüz gibi bir hissiyat veriyor. Böyle yani yaklaşık bir on on iki saat yüzünüz böyle nemli ve böyle pamuk gibi kalıyor. Ama lekelere faydası oldu mu diye sorarsanız hayır. Yani e, lekelerim halen var ama şimdi benim o e, yanık lekelerim, lazer e, yanık lekelerim bayağı derin olduğu için belki hani öyle lekelere tabii ki de onun faydası olmamıştır. Ama sizin şimdi belki böyle çok hafif bir lekeleriniz varsa belki ona faydasını görebilirsiniz. Ama benim bu ilk başta buradaki görünen lazer lekelerime bir faydası olmadı. Nereden baksanız e, yarım şişeye geldim ve e, lekeler halen duruyor. O nedenle yani leke için tavsiye etmem ben olsam, ama nemlendirmesi için o kadar güzel bir dokusunu bırakıyor ya ki yani onun için kullanmanızı tavsiye ederim ama leke için değil. Paketimi aldım. Şimdi hemen bir Müller'e geçiyorum. Bir oraya bakacağım. Alışverişimi yaptım ve geldim. Pazar günü anneler günü bu arada. Şu an aklıma geldi. O nedenle hemen Müller'deyken eşyalarımı aldım. Ensar'a biberon tam alırken aklıma geldi ki aynısı orada duruyordu. Çünkü ben ona V M F'ten bir tane biberon almıştım. E, aslında kreş içinde ama onu şimdilik bile kullanabiliriz bence. Hem bir denemiş oluruz akıtıyor mu akıtmıyor mu diye. Fena yağmur yağıyor. O nedenle hemen arabaya koştum ve size hemen aldıklarımı göstermek istiyorum. Şimdi şöyle bir kutu aldım. Buraya bu rengi bu arada böyle çok açık bir e, mor. Bunun içine anneler e, günü hediyesini koyacağım. Böyle güzel bir mor kutu. Müller'e gittim, bir de Edeka'ya gittim bu arada. Şu postam, bunu şimdi birazdan beraber açacağız. Anneler gününe hediye Body and Soul'u tercih ettim bu sefer. Kendim kullanmıştım bu ürünleri ve gayet de o kadar mis kokuyor ki. Yani ben maskelerini falan çok fazla kullanıyorum bu arada. Şimdi şöyle göstereyim sizlere. Mor olanını tercih ettim ve anneler gününe böyle bir şey yapmak istedim. Şimdi bu body lotion, yani duştan sonra vücuda sürülen bir krem aldım. Bu Body Soul'un. Aldıklarımı aldıklarımı geri atayım, karışıklık olmasın. Sonra aynı şekilde bir el kremi aldım. Kokusu süper. Ardından bir tane el sabununu aldım. Duş losyonu aldım.
Bir tane daha duş losyonu almışım. İki tane olmuş. Biri köpüklü, biri böyle jel tarzında. Buna pek dikkat etmemişim ama olsun. Duş losyonu zaten çok fazla kullanılıyor. Yani ürünleri aldığım için bir de şöyle duş süngeri de almak istedim. Bu da bu arada Body and Soul'un. Yani bunların hepsi set halinde bir duruyordu. Hepsini set halinde aldım. Kendime sonra bir kuru şampuan aldım. En iyi marka arkadaşlar. Bunu bana ilk görümcem önermişti. Görümcemin eşi almıştı böyle bir e, koli tarzında. Hatta bana da bir vermişlerdi denemek için. Ve yeni bitti. O kadar iyi ki bir şey yani Kübra'nın verdiği. Dedim direkt buna devam. Hep internette görüyordum. Bayağı yüksek fiyatlı bunlar ama çok çok iyi. Yani mesela saçınız böyle hafif yağlandıysa, bir şey olduysa hemen böyle sıkıyorsunuz. Hiçbir beyaz görüntü de bırakmıyor. Böyle bazı e, kuru şampuanlar sıkınca böyle bembeyaz bir görüntü veriyor ya. Kesinlikle onlardan değil yani. Kendime en sevdiğim şekerimi aldım. Şu an dayanamayacağım ve yiyeceğim. Bunu çok fazla seviyorum arkadaşlar. Bunda burada, bu arada hiçbir hayvan katkısı da yok. Süper. Şimdi de gelin beraber kargomu açalım. Ya ben daha büyük gelir diyordum ama olsun. Şöyle çilek kombini yaptığım için duvara asmalık çilek şeyi aldım böyle. Hoş geldiniz yazıyor. Welcome yani İngilizce'de. İpi de içinde. Çilek peçeteleri aldım terasıma, daha doğrusu balkonuma. Şimdi de son olarak da böyle bir tane örgü sepeti aldım. Bunu böyle duvara asacağım ve içine de şöyle yirmi tane çilek aldım. Çilek dolduracağım yani. Bu da böyle duvara olacak, direkt masanın yanına. Bence gayet böyle güzel durur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kısa bir hemen balkon turumuza gelelim mi yani? Şöyle e, hemen hemen bitmişiz aslında. Birkaç bir şeyler tabii ki de her zaman beğendikçe alıyoruz, ekliyoruz. Ama sizlere bir son halini göstermek istiyorum. Şöyle bir tane aldığımız, hediye gelen, kendimiz aldığımız bir şeyleri duvara astık. Misal bunu İrfan Baba almıştı bize, yani kayınbabam. Bunu ben kendim almıştım Action'dan. Bunları annem almıştı bizlere ve şu Ve şu son ikisini de şimdilik geldi işte, bunları da aldım. Böyle işte hoş geldiniz çilekli yazı. Buraya böyle çilekler doldurdum. Sonra şöyle bir tane oturma bölümümüz var. Böyle çilek kaseleri aldım. Aslında limonlu yapmak istedim. O kadar çok limon satılıyordu ki. Ama arkadaşlar bizim burada fena arılar dolaşıyor. Galiba bir de bu tahtadan ya, ondan mı bilmiyorum. Ama Almanya'da zaten birkaç senedir fena arı var. O nedenle sarı almak istemedim. Şöyle çilek kaseleri aldım. İşte çerez koyarız, dondurma koyarız. Fırat'la kekmek yediğimiz zamanlar diye bunları şimdilik böyle buraya koydum ve burada bırakıyorum aslında. Şöyle pipetlerimiz var içeceğimiz zaman. Mumluklarım var ve burada da şöyle bir tane rüzgar gülümüz var. Bunu Kuşadası'ndan annem almıştı bu arada Ensar'a. Burada bu dönünce hep bakıyor. Ve şöyle taze otlar diktim. Frank soğanı, kekik, biberiye. Yerde de şöyle bir tane halım var. Bu bu arada English Home'dan almıştık, Türkiye'nin. Şöyle de bir tane sehpamız var. Buraya işte oturabiliriz veya işte içecekleri falan da koyabiliriz. Bunu da böyle bu köşeye koydum. Hemen dönüyoruz ve şöyle paletlerle oturma grubu yaptık. Üçü beyaz, üçü tahta. Bunlar zaten bizimdi bu arada. Üç tane ekstra aldık. Bunlar ama şu an boyama tercihi duymadım. Gayet de bence iyi duruyor. Üstüne bu arada şurada inşaat var. Umarım sesim de geliyordur. Yere yine halı serdim bu arada. Bu da yine English Home'un Türkiye'den. Şöyle yastıklar aldım. Keten desenli kırmızılı ve burayı da şöyle işte kırmızı renkte çikolatalar, böyle lavanın benim demir döküm kasesi vardı, daha doğrusu tenceresi, mumluklarım ve çilekli peçetelerim. Bunu da şimdilik buraya koydum. Buraya böyle birkaç daha bir şey düşünüyorum bu arada. Böyle güzel büyük çilekli vazo arıyorum. Şu anlık bulamadım ama bir çilekli vazo bence gayet güzel olur, böyle üstüne çiçekli falan. Gayet güzel olur. Burası da yine paletli. Bu arada yastıkların ikisi farklı arkadaşlar. Bunları bu sene aldım. Bunlar zaten benimdi, yani vardı. Ee, yine şimdi bunları ne yapacağım? Aslında takım olmasını isterdim ama bunları da e, kullanmamazlık yapmak istemedim. Çünkü bunlar zamanında o kadar pahalıydı ki dedim artık birini buraya kullanayım, buraya da farklı bir şey alalım. Bir tane böyle puf pufum var bu arada. İşte böyle yastık gibi. Üstüne de oturabiliyorsunuz. Biz genelde biraz böyle kalabalık olunca ben bunun üzerine falan oturuyorum. Hemen yan tarafta da mangalımız var bu arada. Tüplü gazlı mangal oluyor yani. Çünkü Almanya'da balkonda e, maalesef kömür ateşinde yapmak yasak. O nedenle böyle gazlı tüplü e, kullanıyoruz. Şurada Ensar'ın salıncağını çıkardım. Bunu hemen yan tarafa asacağım. Şimdi göstereceğim sizlere. Ve buraya da böyle kendimizin salıncağını astım.
Senelerdir bunu kullanıyorum bu arada. Bunu çok çok seviyoruz. Ve hemen şöyle döndük mü de burada bir tane daha var. Burayı da şimdilik Ensar'ınkini asacağız. Yani şöyle uzaktan sizlere göstereyim aslında. Balkonum bitti. Yani gerçekten güzel oldu. Dar olduğu için ancak bu kadar oluyor. Bir tık böyle bir renk kattım. Ba- gayet iyi oldu. Buraya gelirsek arkadaşlar, burası full depoluk. Buraya işte böyle diktiklerim yavaş yavaş çıkıyor. Bakar mısınız soğanlarıma? Çıkmışlar bile. Buraya da domateslerimi ve biberlerimi ektim. Fazla olan içeceklerimiz var, bitenler, işte dolabımız var. Arkası da full depo yani. Buraya hiç bakmaya gerek yok. Son olarak da şöyle tahtamızı göstereyim. Ee, en altı daha boyanmadı arkadaşlar. Biz orası görünmez diyorduk da görünüyor. Burası da boyanacak. Yani bakar mısınız, bu eski hali ve bu yeni hali. Yani o kadar güzel duruyor ki şu an eski halinden bence e, şey yok. Çok çok beğendik. Kenara bir yere şimdi eklerim eski halini. Sizler de görmüş olursunuz nasıldı diye resim çekmiştim. Ve şu anki haline bakın. Yani gerçekten iyi ki boyamışız diyorum. Yarım günümüzü bile almadı ve tertemiz oldu. Yani balkonumu beğendim. Dar olduğu için ancak bu kadar oluyor. Daha fazlasını da isterdim ama olmadı. Olmuyor maalesef balkonum dar olduğu için. Hele bir de çocuklu olduğumuz için zaten çok zor. Yani bu kadar dekora da şükür. Yemeğe geçiş yaptım arkadaşlar. Yemek yaparken de e, sizlere, daha doğrusu şu an yemeğim arkada pişiyor bile. Birazdan göstereceğim ne yaptığımı. Şu an salatamı yapıyorum ve salatamı yaparken de sizlerin o kadar çok istediği bu enginar dolmasının tarifini paylaşmak istiyorum. Yani bir yandan salata yapayım, bir yandan da sohbet edelim amacı olacak. Eee... yüzde yüz e, doğrudur demiyorum ama öğrendim. Beynime, kafama yazdım. Dilber anneye sordum. Bu arada Dilber anne yapıyor onu ve kolay değilmiş gerçekten. Aslında çok kolay. E, işin sıkıntısı ve asıl mesele bu enginarda bitiyor. Ve bence yaptıkça elimiz alışacak e, bir şey. Ben şimdilik başta daha Dilber anne de yemeği tercih ediyorum. <laughs> Birkaç kere onu bir denemem lazım. Çünkü eminim ki onu beceremeyeceğim. Sizlere hemen kısa bir anlatayım. Sonra beni daha iyi anlayacaksınız. Orta boy arkadaşlar normal enginar alıyorsunuz. Ama enginar dediğim tabii ki de gördüğünüz gibi o çiçek enginarı. Asıl zaten faydalı olan bu arada o komplesi, yaprakları falanmış. Onu böyle sıyırarak yemekmiş. Ee, biz biliyorsunuz klasik hep o e, kavanozlarda veya açıp verdikleri o yuvarlak enginarı yiyoruz. Üstüne işte konserveleri koyup. Sizlere nasıl başlıyoruz dersek.
Asıl, asıl işin zorluğu o enginarı temizlemek arkadaşlar. Nasıl temizleniyor derseniz bilmiyorum. Anlattı Dilber anne ama çok zor. Yani e, onun kılçıkları var. Altını biraz kesmeniz lazım. Üstünü biraz kesmeniz lazım. İçini o çok hafif oymanız lazım. İçinde böyle lif gibi bir şey varmış. Onu komple zarını yani çıkarmanız lazım. Onu çıkarmazsanız o o kadar fena batıyor ki böyle dikenli bir şey çünkü hayatta yiyemezsiniz yani ağzınız bile yara olur. O nedenle onu temizlemek için yani o e, gül enginarı nasıl temizlenir diye bence bir video bakın ve o videoya göre yapın. Yani YouTube'da falan eminim videolar vardır. Enginarı eğer çok güzel temizlediyseniz asıl e, nasıl doldurulacak olayı zaten çok basit. Enginarı temizliyoruz bu arada, temizledikten sonra bir limonlu suya bırakıyoruz ki birazcık o böyle kararmasın diye. Ondan sonra Dilber anne onu bir yaklaşık on on beş dakika haşlıyormuş bu arada. Yani hafif böyle yumuşayacak ama çok fazla da yumuşamayacak. Enginarın boyutuna göre değişebilir. Belki yirmi dakika olur, belki on dakika olur. Boyutuna göre değişir diyorum ama hafif böyle e, pişmeye yakın bir kıvam alacak. Ondan sonra iç harcımızı hazırlıyoruz. İşte pirinç, bol limon suyu, tuz, karabiber, taze soğan, taze nane, dereotu, maydanoz. Bunların hepsini küçük küçük doğruyoruz ve iç harcımıza ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz ve enginar, enginarın piştiği suyunu bu arada dökmüyoruz. O sudan hafif borcama alıyoruz. O limonlu su onun içinde kaynadı ya, enginarın tadı da geçti. O suyu hafif borcama alıyoruz. Yaptığımız iç harcını da enginarın içine dolduruyoruz. Her yaprakların araslarına böyle resmim vardı hatta. Şurayı da bir yere koyayım yine. Bu görüntüyü alacak şekilde komple dolma doldurur gibi enginarımızı dolduruyoruz. Sonra üzerine yine eğer limonunu az yaptıysanız hafif böyle bir limon sıkabilirsiniz. Bu arada bol zeytinyağı, zeytinyağı unutmayın. Ve sonra da borcama alıp bunu hafif tekrardan bir on beş yirmi dakika, bir tık fazla da olabilir, pirinçleri yani pişene kadar fırına veriyoruz. Bitti. Yani aslında çok basit. Sorun sadece o enginarı temizlemekte arkadaşlar. Çok tarif istediniz bu arada. O nedenle buradan bir vermek istedim. Sorularınız varsa tekrardan sorabilirsiniz. Ama genel olarak zaten aslında çok basit. İşin aslı temizlemekte. Günün menüsü bu arada balık. Tavada balık yapacağım. Yağın ısınmasını bekliyorum. Yanına şöyle beyaz kuşkonmaz yapıyorum. Sos Hollandaise. Bu zaten beyaz kuşkonmaza çok fazla yakışıyor bu arada. Şöyle maydanoz kuşkonmazın üzerine ve balığın üzerine limon ve salata. Burada da salatamız var. Bunu da bu arada bol balzamikolu yapacağım. Balığın yanına niyeyse bu üzüm sirkesini, İtalyanların balzamiko oluyor yani çok fazla seviyorum.
Soframız, yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Çayımızı da demledik. Sağ olsun Fırat demlemiş. Şimdi bir çay keyfi, dizi keyfi falan yapacağız. Ben şöyle bir uyku moduna geçiş yaptım bile. Bir kaç işim var laptopta edit haricinde. Onları yapmamız lazım Fırat'la hatta beraber. Ondan sonra da bir edit yapacağım. Herkese yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Evet, tam sözün içine girdim. Dün sizleri galiba en son çay içerken bırakmıştım. Ensar burada full tempo koşturuyor. Günaydın de bakın bir yakışıklı. Muhtar adayımız Ensar Keskin. Ya babaannesi her gittiğimizde sağ olsun o kadar çok kıyafet alıyor ki Ensar'a. Bu kıyafete bakar mısınız? Ya bu nedir? Şu üstünün e, papyonu falan var aslında. Şimdi onu çıkardım sıcakta şey olmasın diye. Aslında e, bayram kıyafeti almıştı. Bayramda giydirecektik. Ama işte maalesef Türkiye olayları falan girince e, yapamamıştık. Şimdi neyse bol bol giydiriyorum. Geçen gittiğimizde de bir sürü takımlar almış sağ olsun onlara tekrardan. Şimdi e, kahvaltı yapacağız. Ensar da çok fena acıktı. Hiç oyalanmadan direkt kahvaltıya geçiş yapalım. Biz de bugün Almanya'da izin günü arkadaşlar. Kimse çalışmıyor. Bayan bölgesi öyle yani. Her yer öyle mi onu bilmiyorum.
Kimse değil yani.
Neyse bugün biz de dedik ki kahvaltıya mangal yapalım.
Biz çalışıyoruz her gün. yirmi dört yedi.
Sucuk, sosis, mantar, domates.
Evet.
Türkiye'de Kuşadası'nda annem hep yapıyordu bize. Şimdi dedik ki e, bugün de biz yapalım kendimize. Önce bir Ensar'ın karnını doyurayım. Onunla, o arada da hem Fırat hem ben hem bizim kahvaltımızı hazırlayalım.
Ne istiyorsun? Ich verstehe dich nicht. Paul, ich check's grad nicht.
Mangalımıza başladık. Sucuk, sosis, mantar, domates. Evet, Ensar bugün tam formunda yine. Of, şuranın sarı tozuna bak. Tahtanın üzerinde.
Ee,
Ama geri tarafın tozunu almıştım. Neyse, fena acıktım. Çayımız da demlenmiş bu arada. Ee, kocacığım çay demlemiş sabah. Yok böyle bir koca. Oldu mu sucuklar?
ya.
Ne zaman hemen? Onların içi olmamıştır.
Abi.
Hii.
Bak.
Ben bir şey yapmadım ki. Sucuğu düştü.
Nazar değdir.
Hepimize afiyet olsun. Mis gibi bir kahvaltı hazırladık. Çok hızlı ve mangallık oldu. Böyle bir havada da böyle mangal yapıp hele ki sabah. Yani efso. Ne o be?
Kann auch.
Zeytin mi verdin?
Ja.
Tuzu değil mi? Arkadaşlar doyduk çok şükür. Şu an ikinci çaylarımızı içiyoruz. Bu arada doldurdum. Yani yazıyorsunuz ki Merve eşittir çay. Gerçekten öyle ya. Yani öyle aşırı çok içen de biri değil. Yani düşüneceksiniz ki he he. Her gün içiyorum ama bir bardak içiyorum. Böyle demlersek içiyoruz. Öbür türlü siz nasıl bir bardak kahve içiyorsanız ben de bir bardak çay içiyorum. Neyse arkadaşlar, bu videoyu da burada kapatayım diyorum. Balkonumu gördünüz. Enginarın tarifini verdim. Birazcık benimle dolaştık. Alışverişlerimi gösterdim. Bu videoyu burada kapatayım. Yarın yeni bir videoya başlamak istiyorum. Çünkü bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar böyle bir abone sayım şöyle birden bir tık yükselse yani gerçekten daha da bir motive olacağım. O nedenle desteğinizi esirgemeyin diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.